Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Merhaba. Bugün 9 Eylül 2021 Perşembe. Tarihte 9 Eylül'de neler olduğunu genelde herkes biliyor. Biz bugün 9 Eylül'de Romanya'da genelde neler oldu? Romanya ve Balkanlar'da genelde neler oldu? Onlarla ilgili birkaç bilgi notu vermek istiyorum. Bükreş Yunus Emre Enstitüsü Müdürü Mustafa Yıldız bugün Argeş vilayetindeydi. Argeş ve Argeş Vilayet Müzesi ile ilgili işbirliği protokolü imzaladı. Öbür tarafta Argeş İl Meclisi'ni ziyaret etti. Dolayısıyla Türkçenin yaygınlaşması anlamında yeni bir adım daha atılmış oldu. Bu bilgi notundan sonra bir başka bilgi olarak da Bükreş Uluslararası Maarif Okulu Romanya'daki 3. öğretim yılı için resmi töreni 14 Eylül Salı günü gerçekleştirecek. Dün bu arada Fethullah'ın altın neslinin avhadı olan Fatih Göktaş'ın geçmişte dönemin Bükreş Büyükşehir Belediye Başkanı'na verdiği iddia edilen 65 bin euroluk rüşvet davasının duruşması dün yapıldı. Dava bir kez daha ertelendi. Dolayısıyla Fatih Göktaş'ın rüşvet davası 6 Ekim 2010 tarihinde görülecek. Bu dosyayla ilgili 4 kişi yargılanıyor. İkisi Türk, Fatih Göktaş'ın dışında bir başka Türk daha yargılanıyor. Dolayısıyla bu davada 6 Ekim'de görülecek. Bu bilgi notlarından sonra Kuzey Makedonya'nın Kalkandelen Hastanesi'nde dün akşam çıkan yangında en az 10 kişinin hayatını kaybettiği bildiriliyor. Yeni Balkan gazetesinin haberine göre Kuzey Makedonya'nın Kalkandelen Devlet Hastanesi bünyesindeki modüler Covid merkezinde çıkan yangında en az 10 kişi hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı, Kuzey Makedonya Sağlık Bakanı Venko Filipçe ölü sayısının artabileceğini söylerken yaralıların Üsküp'te tedavi altına alındığını kaydetti. Başbakan Zoran Zaev de olay yerinde incelemelerde bulunurken Bakanlar Kurulu'nun bugünden için acil olarak toplanacağını söylemişti. Zaev yakınlarını kaybedenlere başsağlığı diledi. Dün akşam saatlerinde saat 21'de çıkan yangının nedeni Henüz belirlenemezken yangın 22.30'da kontrol altına alınarak söndürülmüştü. Şimdi Kuzey Makedonya'daki bu yangın haberinden sonra Danimarka'ya geçiyoruz. Niye Danimarka'ya geçiyoruz? Yani Danimarka bizi nereden ilgilendiriyor? Tabii şu anda mülteci, göçmen falan tüm dünyanın genelde konuştuğu konuların başında geliyor ve özellikle Afgan göçmenler konusu. Türkiye'de tabii onlara güzellemeler yapıldığını da biliyorsunuz. Biz de o kervana ünlü bir tarihçimiz de katıldı. Biz Türkiye'deki tartışmalara hiç girmeyelim ama Danimarka'daki hükümetin hazırladığı yasa tasarısı oldukça ilginç gözüküyor. Danimarka'ya geliyorsanız çalışmak zorundasınız diyor. Danimarka hükümeti böyle düşünüyor. Yani sen Danimarka'ya göçmen olarak geliyorsan ya da sığınmacı olarak geliyorsan çalışmak zorundasın diyor. Bu mantıktan hareketle Danimarka'da hükümet sosyal yardım alan yabancılara sahilde izmarit ve plastik toplatmayı planlıyor. Yani Danimarka hükümetinin hazırladığı yasa tasarısına göre o tasarı işte parlamentodan geçer, yasalaşırsa Danimarka'ya gelen yabancılar sahilde sosyal yardımda da para alıyorsa sahilde izmarit toplayacak ve plastik toplayacak. Tabii buna ne denir bilmiyorum. Bizde böyle bir şart yok herhalde. İşte herkes sosyal yardım dilediği gibi alıyor ama bir çalışma mecburiyetinde de değil. Danimarka göçmen kökenlilere devletten aldıkları sosyal yardım karşılığında haftada 37 saat çalışma zorunluluğu getirmeye hazırlanıyor. Yasa tasarısında Danimarka'ya geliyorsanız çalışmak zorundasınız deniliyor. Danimarka hükümeti yabancıların ve göçmen kökenlilerin devletten aldıkları sosyal yardım karşılığında haftada 37 saat çalışmalarını zorunlu kılan bir yasa tasarısını meclise sundu. İktidardaki Sosyal Demokratların azınlık hükümetinin sunduğu yasa tasarısında Danimarka'da hala sabahları erken kalkmalarını gerektirecek bir işi olmayan çok sayıda insan olduğu, bunların çoğunun da batı kökenli olmayan kişiler olduğu belirtildi. Tasarıda özellikle Orta Doğu, Kuzey Afrika, Afganistan, Pakistan ve Türkiye kökenli birçok kadının iş gücü piyasasının dışında kaldığı ifade edildi. Hükümet bu ülkelerden gelen 10 kadından 6'sının şu anda işsiz olduğunu belirtti. Danimarka'ya geliyorsanız çalışmak ve hem kendinizi hem de ailenizi geçindirmek zorundasınız denilen tasarıda eğer bir insan kendi kendine geçinemiyorsa o zaman tüm sosyal yardımları alabilmek için de düzenli bir çalışma haftasına karşılık gelecek boyutta katılımda ve katkıda bulunma yükümlülüğü olmalıdır ifadesi kullanıldı. Bu planla 20 bin kişinin iş bulmaya zorlanarak çalışma hayatına entegre edilmesinin amaçlandığı açıklandı. Program dahilinde işler hakkında bilgi veren Danimarka İstihdam Bakanı Peter Hummelgaard, bu sahilde izmarit, sigara izmariti ya da plastikleri toplamak da olabilir. Bir şirketteki çeşitli işlere yardımcı olmak da dedi. Hummelgaard, bizim için en önemli şey insanları evlerinden çıkarmak diye ekledi. Tasarının parlamentoda oylanacağı tarih henüz netleşmedi. Sosyal Demokratların 179 sandalyeli parlamentoda çoğunluğa sahip olmamalarına karşın merkez sağdaki milletvekillerinden de destek alacakları tahmin ediliyor. Muhalefetteki Kırmızı Yeşil İttifakı'ndan milletvekili Mai Villadsen ise ortaya atılan fikri aptalca bulduğunu söyledi. Villadsen Twitter'dan paylaştığı mesajda bu uygulamanın diğer işçilerin ücretleri üzerinde aşağı yönde baskı yapacağını belirtti. 37 saat iş yok. Kopenhag'daki Göçmen Kadınlar Merkezi'nin başında bulunan Mirka Moser ise planın gerçekçi olmadığı görüşünde. 2018 yılında Göçmen Kadınlar Merkezi'nde 57 farklı ülkeden yaklaşık 13 bin kadının kayıt yaptığını belirten Moser, çalışmaya gönüllü birçok kadınlarımız var. Bu kadınların arasında haftada 37 saatlik çalışma gerektiren iş arayanlar da var. Ama daha fazla 37 saatlik işe ihtiyaç var dedi. Associated Press'e konuşan Moser, göçmen kadınlara iş öneren onlarca şirketle temas halinde olduklarını ancak söz konusu işlerin birçoğunun haftada 4 ila 10 saatlik işler olduğunu söyledi. Danimarka'da göçmen kökenli kişiler yaklaşık 6 milyonluk nüfusun %14,1'ini temsil ediyor. En büyük göçmen grupları ise Türkiye, Suriye ve Irak'ta gelenler oluşturuyor. Danimarka parlamentosu işte yabancıları ve göçmenleri böyle çalıştırma planıyla ilgili konuları konuşurken Romanya parlamentosunda başka şeyler konuşuluyor. Tabii Romanya'da şu anda daha önceki yayınlarımızda da belirttiğimiz gibi bir hükümet krizi var gibi, yok gibi. Nasıl oluyor var gibi, yok gibi? Biliyorsunuz 3 ortaklı koalisyon hükümetinde USR Plus'un 5 bakanı istifa etti.
İstifa etmekle kalmadılar. Başbakan Florin Citu hakkında daha sonra bunu genişleterek hükümet hakkında gensoru önergesi verdiler. Önerge parlamentoda oyalanıyor, gündeme alınmıyor. Henüz parlamento gündemine getirilmedi. USR Plus kendi mensubu Senato Başkanı ile birlikte önemli devlet kadrolarında bulunan hiçbir mensubunu da istifa ettirmedi. Yani hükümetten çekildiler, bakanlar istifa etti, Başbakan yardımcısı da dahil olmak üzere. Ama işte burada tabii valiler de siyasi partilere göre kontenjan dahilinde görevlendirildi. Kısacası hükümette çekilmesine rağmen USR Plus diyor ki başbakanı değiştirin, yola devam edelim. Verdikleri mesaj bu. İktidarın büyük ortağı Ulusal Liberal Parti Genel Başkanı Ludovic Orban, ki Ludovic Orban aynı zamanda Romanya iki kanatlı Romanya Parlamentosu'nda Temsilciler Meclisi Başkanı. Yılbaşında kurulan hükümette başbakanlık görevini kerhen Florin Citu'ya vererek Temsilciler Meclisi Başkanı olmuştu. Şimdi 25 Eylül'de Liberal Demokrat Ulusal Liberal Parti'nin kongresi var 25 Eylül'de. Parti Genel Başkanlığı için Başbakan Florin Citu ve Meclis Başkanı Ludovic Orban yarışacak. Ana muhalefet Sosyal Demokrat Parti ise beklemede. Başbakan hakkında verilen gensoru önergesini bile desteklemeyeceği izlenimi verdi. Orban yeniden genel başkan seçilmesi halinde hükümet krizini 48 saat içinde bitireceğini, koalisyonu yeniden yapılandıracağını söylüyor. Konuşmamızın başında da söylemiştik. Beş bakanı istifa eden USR Plus Partisi de sanki başbakanı değiştirin, yolumuza devam edelim mesajı veriyor demiş idik. Dolayısıyla Orban'ın bu sözü de bu mesajı doğruluyor. Bir azınlık hükümetinin gerçekten reform yapamayacağına ve programını yürütemeyeceğine inanan Orban, çarşamba günü akşamı katıldığı bir televizyon programında bu işler için bir parlamento çoğunluğuna ihtiyaç olduğunu ve USR Plus olmadan düzgün bir parlamento çoğunluğunun olmadığını vurguladı. Ardından da aynen şunları söyledi. Önemli mesele bir hükümet krizimiz ve bir siyasi krizimiz var. İstikrarlı bir hükümet, parlamentoda çoğunluğa sahip bir hükümet, açık şeffaf bir çoğunluk, ve tüm bunlara cevap veren bir hükümet programını gerçekten uygulama kapasitesine sahip onurlu partilerden oluşan bir çoğunluk olmadan bu büyük sorunların hiçbirisi çözülemez. Benim açımdan Ulusal Liberal Parti için tek bir çözüm var. O da parlamento seçimlerinden sonra kurulan iktidar koalisyonunun yeniden kurulması. Çözüm budur. Çünkü USR Plus durumu çok net bir şekilde ortaya koymuştur. Bu kriz ne kadar erken çözülürse Romanya için o kadar iyi. Yani durumu özetlersek, Ludovic Orban geçen yıl Aralık ayında yapılan seçimlerden önceki hükümetin başbakanı, şimdiki Başbakan Florin Cîțu da o hükümetin Maliye Bakanı idi. 8 Aralık'ta geçen sene Aralık ayında yapılan seçimlerden sonra partinin genel başkanı olan Orban meclis başkanlığı görevine geldi. Kerhen geldi. Tepki gösteremediği için geldi. Önceki hükümet pek başarılı bulunmadığı için başbakan değişikliğine gidildi. İşte eski Maliye Bakanı başbakan yapıldı. Orban da parti genel başkanı olarak Temsilciler Meclisi başkanı oldu. Gazeteci Katalin Şerban'a göre, Roman gazeteci Katalin Şerban'a göre Romanya'daki mevcut siyasi krizin kaynağındaki parti olan USR Plus 2015-2016 yıllarında siyaset sahnesine sistem karşıtı bir parti olarak çıkmış. İktidar ve muhalefet arasında her zaman yer alan tezgahlardan veya kullandıkları benzer yöntemlerden bıkmıştır. O açıdan sistem karşıtı bir parti olarak ortaya çıkmış. İktidara ulaştıklarında ise eski siyasi sınıfları yenileriyle temizleme arzusuyla hareket ettiler. Yani sistem karşıtı ama işte eskiler gitsin, yeni isimler gelsin. Bu arzuyla hareket ettiler. O da sonucu değiştirmemiş. Şerban'a göre ancak yeni insan gerçekte var değildir ve aslında siyasette utopik bir kavramdır. Yeni insan aslında diyor, yeni insan diye bir şey yok. Bu siyasette utopik bir kavramdır. Yalnızca sistem kozmetik bir versiyon yüklemek için sıfırlandığında, sistem sıfırlandığında toplumun saflığını düzenli aralıklarla etrafında toplamak iyidir. Yani işte sisteme karşıtıyız diyorsunuz, sisteme küfrederek iktidara geliyorsunuz ama yaptığınız iş kişi değişikliğinden ibaret. Bunu da saf insanlara pazarlıyorsunuz. Şerban'ın söylediği bu. USR Plus hareket ettirmek, USR Plus'ı hareket ettirmek, öncelikle daha fazla seçim düşüşünü engellemek için bir imaj hareketidir. Yani Roman gazeteci olayı böyle görüyor. Hükümette beş bakanın geriye çekilişini Partinin düşüşünü engellemek ve bir imaj tazeleme hareketi olarak değerlendiriyor. Gazeteci Şerban, USR Plus'ın diğer lideri kullanılmış bir maske kadar karizmatik. Tabii o USR Plus da iki partinin ittifakı. Bir aslında tek parti değil, iki partinin ittifakı. O ittifaklardan birisinin lideri de geçmişte Avrupa Birliği'nin Romanya'ya başbakan yaptığı Dacian Cioloș. Şimdi Şerban, bu USR Plus'un diğer lideri kullanılmış bir maske kadar karizmatik. Kullanılmış bir maske kadar karizmatik. Bir yılan kadar nazik. Bir yılan kadar nazik. Bir güvercin kadar bilge olan ebedi yeni adam, ebedi yeni adam Dacian Cioloș'un ülkede bunlar olurken Paris'e icazet almaya gittiği şeklindeki yaygın kanaatini okurlarıyla paylaşıyor. Yani Roman gazeteciye göre Romanya böyle bir kaosun içerisindeyken üstelik lideri olduğu partinin ittifak yaptığı partiyle ittifak hükümetteki bakanlarını geriye çekerken eski AB bürokratı olan Cioloș Paris'teymiş. Ancak eski AB bürokratı ve bir zamanlar AB tarafından oturtulduğu başbakanlık koltuğunun tadı damağından kalan Cioloș, Paris'te bulunuşunun tamamen bir tesadüf olduğunu söylüyor. Yani Paris'e icazet almak için gitmemiş, o tamamen bir tesadüfmüş. Sonuç itibariyle 25 Eylül'deki Ulusal Liberal Parti Kongresi bekleniyor Romanya'da. Bakalım o zamana kadar kim öne kim kala. Ludovic Orban Genel Başkan olursa Florin Cîțu'nun başbakanlığı bitmiş olacak. Orban'ın başkanlığında koalisyon yeniden yukarıda anlattık, 48 saat içinde diyor, yeniden yapılanarak devam edecek. Tabii bu arada bir başka gelişme daha oldu. Hükümet aleyhine verilen gensoru önergesini mahkemeye götürdü. Gensoru önergesi mahkemenin belirleyeceği tarihte görüşülecek.
Romanya Parlamentosu gensoru önergesini planlamakta zorlanıyor. Neden zorlanıyor? Zorlanınca bu zorlanıyor. Hükümet de Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Ne istiyor hükümet? Romanya Parlamentosu hükümete karşı gensoru önergesi için bir zaman çizelgesi belirleme fırsatı bulamıyor. Niye? İlgili kişiler katılmıyor. Romanya Parlamentosu Florin Cîţu liderliğindeki hükümet aleyhine USR Plus ve AUR partileri tarafından, AUR'da bir muhalefet partisi, yani AUR Romanca'da altın anlamına geliyor. Partileri tarafından gensoru önergesi için her iki meclis odasının daimi bürolarının tartışma takvimini ve iki partinin sunduğu gensoru önergesi oylamasını 5 kez belirleyememesinin ardından yeni bir takvim belirleme çalışması başlattı. Yani hükümet bu takvim belirleyememeyi Anayasa Mahkemesi'ne götürürken Senato ve meclis yetkilileri de yeni bir takvim belirleme çalışması başlattı. Nasıl başlattı? Hem Florin Cîţu'yu destekleyen Muhafazakar Parti, Ulusal Liberal Partisi temsilcileri hem de muhalefetteki Sosyal Demokrat Parti temsilcileri yeterli çoğunluğun sağlanamaması için takvim ayarlanamamasına katkıda bulunuyorlar. Nasıl katkıda bulunuyorlar? Toplantıya gelmiyorlar. Yani şimdi iktidar partisinin temsilcisi şeye gelmiyor. Gensoru önergesinin tarihini belirleneceği toplantıya gelmiyor. Ana muhalefet partisi temsilcisi de gelmiyor. <clears throat> Temsilciler Meclisi ve Senato başkanları bu sorunu aşmak için meclise önergenin okunması için meclisi ortak toplantıya, Senato ve Temsilciler Meclisi'ni ortak toplantıya çağırdı. Milletvekilleri genel kurul toplantısında müzakere ve oylama tarihini belirleyebilecek. Yani madem tarih belirleme için ilgili partilerin temsilcileri bir araya gelmiyor, o zaman meclise bu okunsun gensoru önergesi ve meclis bu gensoru önergesinin ne zaman görüşüleceğine bir karar versinler.
diye harekete geçti. Bu arada hükümet parlamentonun önerilen gensoru önergesini sunulduğu gün kabineyi bilgilendirmemesi nedeniyle Anayasa Mahkemesi'nden yasama ve yürütme arasındaki olası bir çatışmayı analiz etmesini istedi. Hükümet Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştu. Mahkeme her iki tarafın görüşlerini 15 Eylül'e kadar bildirmesini istedi ve anlaşmazlığın çözümü için ayrıca bir tarih belirleyecek. Yani uzun lafın kısası Romanya'da herkes 25 Eylül'e kadar topu taca atıyor. 25 Eylül'de Ulusal Liberal Parti'nin yapılacak kongresinde seçilecek yeni genel başkandan sonra bu sorunun kısa sürede biteceği gözüküyor o. Dolayısıyla bugün 9 Eylül olduğunu düşünürseniz 25 Eylül'e kadar bu gitgeller devam edecek. Yani bu işte dünyanın pek özellikle bizde de bu çok yaygındır. 25 Eylül'de partide genel başkanlık seçimi var. Adaylardan birisi başbakan yardımcısı. Dolayısıyla işte yerel makamlara bir destek programı var. Belediyelere delegeleri kendi lehine kullanması için bir destek programı hazırladığı iddia ediliyor. İşte bu destek programına ortağı USR Plus'ın Adalet Bakanı imzalamamıştı bu kararı. İmzalamadığı için de Başbakan Adalet Bakanlığı görevden almıştı. Bu kriz nasıl çıktı? Böyle çıktı. Adalet Bakanlığı görevden alınca partide bunu kendilerine bir koalisyon ortağı partide bunu kendilerine hakaret kabul ederek 5 bakanlığı hükümetten çekti. Kriz böyle başladı. Öbür tarafta işte Kerhen Başbakanlığı devreden geçtiğimiz işte Aralık ayının son haftasında seçimlerden sonra gönülsüz olarak Başbakanlığı devreden Ludovic Orban da yeni başbakanın başarısız olduğunu düşünüyor. Kendi eline fırsat geçtiğini düşünüyor ve 25 Eylül'de partisine hakim olarak yeniden genel başkan seçileceğini düşünüyor. Yeniden genel başkanın seçilmesi halinde de mevcut başbakanın görevden uzaklaşması ya da istifa etmesi bekleniyor. Romanya'daki durum bu. Böylece bugünkü gelişmeleri aktardıktan sonra yarın akşam saat 19'da buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimlerinizi açık bırakırsanız seviniriz. İyi akşamlar.